5795 Türk Lirası ödeme verilecek. Son 2 gün. 5795 Türk Lirası ödeme verilecek. Son 2 gün. Mayıs ayına sadece birkaç gün kala, vatandaşlar bankalardaki mevduatlarının getirilerini hesaplamaya başladılar. Bankaların güncel vadeli mevduat faiz oranları %58'e kadar yükselirken, 120 bin Türk Lirası gibi bir birikime sahip olanlar 32 günlük vade sonunda ne kadar getiri elde edeceklerini hesaplıyorlar. Merkez Bankası Para Politikası Kurulu'nun faizleri sabit bırakmasının ardından yapılan hesaplamalara göre, 120 bin Türk Lirası için 32 günlük vade sonunda 5797 Türk Lirası getiri elde edilebilir. Hesaplama şu şekilde yapıldı. 120 bin TL'ye %58 mevduat faizi verilirse net getiri, 5797 Türk Lirası. 120 bin TL'ye %57 mevduat faizi verilirse net getiri, 5697 Türk Lirası. 120 bin TL'ye %56 mevduat faizi verilirse net getiri, 5597 Türk Lirası. 120 bin TL'ye %55 mevduat faizi verilirse net getiri, 5497 Türk Lirası. 120 bin TL'ye %54 mevduat faizi verilirse net getiri, 5397 Türk Lirası. Bu hesaplamaların yanı sıra, bankaların güncel vadeli mevduat faiz oranlarını da öğrenmek isteyenler, resmi internet sitelerinden güncel oranlara erişebilirler. Vade süresi ve mevduat tutarı gibi faktörler, faiz oranlarının değişkenlik göstermesine neden olabilir.